Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Barış Can Yıldız. Bugün günlerden Perşembe ve bildiğiniz gibi Perşembe günleri bizim challenge günlükleri serimizin günü. Challenge günlüklerinin dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi ne challenge günlüklerine ne de karantina günlükleri serisinde yaptığım antrenmanlarda herhangi bir ağırlık kullanmamıştım ama bugünkü challenge günlükleri bölümümüzde karşımıza bir adet değil iki adet dumbbell'la beraber çıktım. Çünkü yapacağımız challenge'ımızda dumbbell çok önemli. Çünkü challenge günlüklerinin dördüncü bölümüne konu olan egzersiz hareketimiz hammer curl olacak. Öyle on, elli, yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz değil, tam bin hammer curl challenge yapacağız bugün. bin hammer curl. bin hammer curl challenge. bin, bin, tam bin hammer curl. bin hammer curl ama size sayım şeklini göstereyim şimdi. Dumbbell'larımızı aldık, tamam mı? Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye gidecek. Yani tek kol bir sayılacak. Anlatabiliyor muyum? Sonuç olarak her kolumuz beş yüz tekrar hammer curl yapmış olacak. E tabi bunu tek seferde yapmak çok mümkün olmadığı için şöyle olacak. Yaparken illa ki es vereceğim. İlla ki dumbbell'ları yere koyacağım. Fakat şöyle bir kural koydum kendime. Dumbbell'ları yere koyacağım. on saniye sonra tekrar geri başlayacağım. Yani amacım burada kollarımı tamamen gevşetip dinlendirmek değil. Sadece kollarımın ufak bir süre boyunca nefes alabilmesini sağlamak. Yani bir saldım, on saniye geçti, aldım, tekrar bam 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 çalışmaya devam edeceğim. Yanıma da bir tane defter aldım zaten, o kendime nefes alma süresi olarak verdiğim on saniyede buraya kaç tekrar yaptığımı yazmakla geçecek zaten. Dumbbell'larımızı da fark etmişsinizdir zaten, ağırlıkları hafif, beş kilo beş kilo ağırlık var. Çubuğu da iki kilo saysak ya da boşver çubuğu sayma, beş kilo beş kilo ağırlıkla beraber bin tekrar yapacağız sonuçta. Yani beş yüz tekrar beş yüz tekrar yapacağız sonuçta. O yüzden ağırlıkları hafif seçtim. Yine çok konuştum sanırım. bin hammer curl challenge başlasın. Bira bismillah diyerek challenge'ımıza başlayalım arkadaşlar. İlk olarak yapacağımız hareketlerde, yani bu sadece kol hareketlerinde değil bütün hareketlerde böyle. İlk hareket çok önemli. Yani ilk tekrar çok önemli. İlk tekrar niye çok önemli? Adelenin, liflerin bütün kasılmaları, bütün gerilmeleri, o ağırlığın verdiği ağrıyı hissetmesi gerekiyor. O yüzden ilk tekrarı kaslara, liflere yedire yedire böyle baskılıya baskılıya yapmamız gerekiyor. Şimdi challenge'ımıza başlayalım. Muhtemelen ben sizlerle konuşamayacağım. Konuşabildiğim yerleri izlersiniz zaten. ellisi gitti. Yazalım hemen. Şimdi sadece elli tekrar mı oldu yani? Bu bin tekrar işi bizim ağzımıza sıçacak muhtemelen de neyse.
Bir elli daha gitti. Etti iki yüz. Yüzde başladık ını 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 ını. Kolay olduğunu düşünen arkadaşlar varsa aranızda demir dumbbelllara beşer kilolar takarak elli tekrar yüz tekrar yapmayı bir deneyin. Denedikten sonra bir daha gelin kanalıma. Bu sefer dedim ki kurnazlık yapayım. İki kolumu birden çalıştırayım da çabuk çabuk bitsin. Oğlum böyle daha fazla yaktı anasını avradı. Şu elliyi bir yazayım. Bir elliyi daha yazdık. Etti mi yüz elli? Oğlum daha çok var lan. yüz elli, bin eksi yüz elli, sekiz yüz elli. Eyvah ananı avradı. <laughs> Yanay. Kaç kere? Abi elliyi de bir yazalım. Oğlum daha iki yüzdeyiz, daha sekiz yüz var ya. Neyse dur yapacağız ama sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Rahat, sıkıntı yok. Sakin, relax. Doldu on saniye. Durursan daha kötü olursun. Devam. Ben var ya Allah çarpsın bu kadar zorlayacağını tahmin etmemiştim. Bin tane mi? <laughs> Bin tane yaparım ne olacak ya falan dediydim ama. Bazı şeyler gerçekten dışarıdan gördüğünüz gibi değil. <laughs> Şu elliyi de yazalım. Kaçmasın aradan, sıyrılmasın. Etti mi sana iki yüz elli, kaldı yedi yüz elli. Az gitti, çoğu kaldı. Bir şey olmaz. Kollarım yalnız bu arada iyice kasılmaya başladı. Ha. Duruşumdan fark ediyor musunuz bilmiyorum ama ben şu an bir şey yapmıyorum yani, kendiliğinden böyle oldu. Bu arada bu dinlenmeyi on saniyeden fazla yapacağım. Bir yirmi saniye yapacağım çünkü biraz uyuşma yolunda gidiyor kollarım. O yüzden bir sonrakini de elli çıkartabilmek için bir yirmi saniye dinleneceğim bu kez. Evdeki hesap çarşıya uymaz bazen. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Etti mi üç yüz? Etti. üç yüz etti de. Beni de üç bucak etti. Şunu bir yazayım. Bir elli daha. Bak. Görünüyor mu? Görünüyor mu? Görünüyor.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, üç yüz. Geri kaldı yedi yüz. Kaç kilo olursa olsun tekrar sayısı fazla olunca İnsan biraz zırıltıya girebiliyor. Ki aynı zamanda yaptığınız antrenmanlarda sizi kontrol eden kilo değil, sizin kontrol ettiğiniz kilo önemli. Yani ağır basacağım diye hareketi yamuk yumuk yapmaya çalışmayın. Vurması gereken yere vurmadan hareketleri ben çalıştım nasılsa indirdim kaldırdım kafasından çıkın. Önemli olan hareketin doğru yapılış şeklidir. Hareketi doğru bir şekilde doğru kiloyla yaptığınız zaman zaten siz de kendi gelişiminizi ayna karşısında veya kendinizde mutlaka hissedebileceksinizdir. Şunu unutmayın ki yaptığınız her hareketin vurması gereken bir yer mevcut. Mesela biceps çalışıyorsunuz. Şuranızın hareketi her çalıştırdığınızda oynadığını hissetmeniz gerekiyor. Hareketin buraya oturduğunu, o kiloyu buraya yedirebildiğinizi hissettirmeniz gerekiyor bu kasa. Sürem bitti, sürem, seans bitti. Alayım parayı, alayım parayı. Giderim şimdi bir elli daha yapıp geleceğim. Bir elli daha bay bay. Şunu bir yazalım. Ne etti? iki, dört, altı, yedi, üç yüz elli. Geri kaldı altı yüz elli. Hiç sıkıntı yok. Bu arada size şunu belirteyim. Bir nefes alayım da bir dakika. Bu arada size şunu belirteyim. Ara sıra ben de hissediyorum. Şu an yaptığım hareketi kaçırıyorum mesela. Şöyle sallanıyorum, salıyorum mesela geri daha rahat elime gelebilsin, yukarı çıksın diye ama şu an yaptığım benim antrenman değil. Ben zaten ön kol antrenmanımı tamamlamışım. Dün zaten ön kol antrenmanımı ben layık şekilde yaptım. Sabah da çalıştırmam gereken bölgeleri çalıştırdım. Yani bu bir antrenman değil, bu bir challenge. Challenge'da da ufak tefek kaçıklar olabilir ki ben hissediyorum zaten hareketi yaparken. Salınım hareketi yaptığımı veya ne bileyim elimi kolumu fazla açtığımı, o yana bu yana götürdüğümü. Ama gerçekten kalkması için ve challenge'ın başarılı olabilmesi için ara sıra böyle şeyler <laughs> gerekiyor yani ufaktan. Ama benim bahsettiğim nokta, yani az önce bahsettiğim nokta, normal antrenmanlarda herhangi bir challenge'da karşı karşıya değilsiniz. Normal adam akıllı gideceksiniz salonunuza veya evinizde her neyse gideceksiniz, alacaksınız ağırlığı, kendinize uygun ağırlığı, düzgünce hareketi yapılacak, yapacaksınız. Ağzım dilim de dolanıyor ara sıra, onun için de kusura bakmayın. Hem nefes almaya çalışırım, hem konuşmaya çalışırım, hem bir şeyler anlatmaya çalışırım, hem de süreye bakarım ara sıra, şu kenardan kontrol ederim. Tamam, süre doldu, haydi. Haydi bir yerde de haydi. La ölüyor, la ölüyor. Videoyu beğen, kanala abone ol la kardeş. Videoyu beğen, kanala abone ol la. Her seferinde bunu sahip sahip duracağım ya ben gerçekten. iki, dört, altı, sekiz, dört yüz. Geri kaldı altı yüz. Hadi oğlum yarısına geliyorsun. Hadi oğlum. Yarısına geliyorsun, yaklaştın bak. Hiç sıkıntı yok. Terledin biraz. Biraz kolların uyuşur gibi oluyor ama yapacak bir şey yok, olsun. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Dinlenme süreni geçirme. Devam, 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 devam. O senin kendine uyguladığın disiplinindir ha. Bunu da unutma. Haydi.
Bu sefer nefes de gitti. Şunu bir yazalım. Kaç ettin? dört yüz elli. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, aynen dört yüz elli. dört yüz elli muhteşem. Muhteşem bak. Böyle bir ağrı hissetme şekli var ya. Yok yok. Şu an başladık bak mesela bir şey tutarken zorlanmaya. Gerçekten bir şey tutuyorum ama böyle ama bak su şişesini tuttum şimdi. Yani yukarı aşağı kaldırırken bir ince. Hani acaba tutabilirim mi, tutabileceğim mi, ne oluyor diye düşünmeye başlamadım değil. Antrenmanda bu denli bir ağrıyı ve kollarımdaki bu yoğun uyuşmayı en son sene iki bin on altı mı, iki bin on yedi mi neydi? O zamanlar Pure Revolution Fitness Club'a kayıtlıyım tabi, orada antrenmanlarımı yapıyorum. O zamanlar salon sahibi Özhan Hoca vardı, Özhan Demirel. Hala var gerçi, buradan da kendisine çok sevgiler, saygılar. Özhan Hoca da kendine bir YouTube kanalı açmış, çok da güzel olmuş, çok faydalı bilgili içerikler paylaşıyor. YouTube Özhan Demirel yazıp kendisine ulaşabilir, kanalına abone olabilir ve fitness hakkında birçok bilgiye sahip olabilirsiniz. Ha bak onu diyordum, konu dağıldı. En son onunla bir antrenman yapmıştık sene iki bin on altıda mı, iki bin on yedide mi ne? O antrenman sırasındaki ağrı aynı, titreşimler aynı, bir şeyi tuttuğum zaman tutamama hissi aynı. Geçelim diğer elliye. Haydi haydi, çok zaman kaybettin haydi. Şu terim görünüyor mu bilmiyorum ama şu alın terinin hakkı için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Unuttum sandınız değil mi? <laughs> Unutmam. elli daha yazıyor. Tak tak. iki, dört, altı, sekiz, on. Yarısı gitti. Geri kaldı diğer yarısı. Geri kalan yarısında var ya oluk oluk terleyeceğim. Oluk oluk. Çünkü olması gerekenden bir tık seviye yukarıda bir ağrı hissediyorum şu an kolumda. Ve bu da umarım sakatlık tarzı herhangi bir sıkıntı yaşatmaz. Gerçi yaşatmaz. Zaten sıcakken başladım. Sabah sporumu yaptım. Hemen kamerayı açtım. Isınmama falan gerek yoktu. Zaten sıcaktım yani. Hemen tak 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 başladım. Ama herhangi bir sakatlık olacağını düşünmüyorum. Bini çıkartabileceğimi düşünüyorum. Fakat bini çıkarttıktan sonra ne halde olacağım hakkında hiçbir bilgim yok. Al işte. Al işte ben biliyorum ama. Bir elli daha yazdık. beş yüz elli mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Aynen. beş yüz elli. Geri kaldı dört yüz elli. Hadi oğlum, çoğu gitti azı kaldı. Hadi bakalım.
Etti mi sana altı yüz? Oğlum bu çok yordu lan bu seferki. Bu seferki var ya harbiden çok yordu. Şu altı yüzü bir yazalım. Bir dakika. Görüntülerde de izlemişsinizdir zaten de yirmi altıdan sonra bir şey oldu oğlum koluma. Kaldıramıyorum ya şuralar. Şuraları var ya bak. Kasılıyor, geriliyor, ayağa kalkmıyor, güç veremiyorsun buraya. Hiçbir şey yapamıyorsun şu an. Bir dakika dinleneceğim bu sefer. O yirmi saniye dinleneceğim dediğim yer var ya. Oradan beridir yirmi otuz saniye arası dinlenip devam ediyorum. Şimdi bir dakika dinlenmem gerekiyor çünkü kollarıma şu an güç aktaramıyorum. Yani harbiden güç aktaramıyorum. Zaten az önce de elim kolum bir şey tutmuyor dedim ya. Su içerken suyu döktüm yerlere. Bir de onu silmekle uğraştım. Şimdi bir dakika dinleneceğim. Bir dakika sonra tekrar devam, devam, devam. Baf. Eder altı yüz elli. Dur söylemişken yazayım şunu da. Az sonra buraya baktığımız zaman ulan daha altı yüzmüş demeyelim. altı yüz elliyi de yazdık arkadaşlar. Şimdi bir de ee, şunu söyleyeceğim. Birkaç sette sağa sola dönüyorum ya. O şu geri zekalılar için, yani herkes için geçerli değil. Şu geri zekalılar için. Bir tane elli set yapıyor veya iki set yapıyor, üç set yapıyor, dört set yapıyor. Atıyorum iki yüz tekrarlık setler oluşturuyorsun kendine. Tamam iki yüzü çekiyorsun ama bini kesinlikle çekmiyorsun. Şınav videosunda da öyleydi mesela. elliyi çektin belki ama yüzü sen kesinlikle çekmedin falan gibi geri zekalıca yorumları engellemek için. Dönüyorum ki videoların kesitlerinin farklı olduğunu, yani o kütlerin kestiğimiz yerlerin farklı olduklarını görün. Çünkü biz bunu yapıyoruz. Yani biz derken ben bunların hepsini yapıyorum. Yüz şınavın yüzünü de çektim. beş dakika plank dedik. Plankta zaten kollarım, bacaklarım, karnım, kıçım her tarafım uyuştu. beş dakika wall sit dedik. Bacaklarım, ayaklarım, kalçam. Geberdim la ben. Sen nasıl kalkıp boş beleş halinde bana diyebiliyorsun ki sen hiçbir şey yapmıyorsun da işte iki yüz tekrarlık bir şey oluşturuyorsun kendine. Eee? Ondan sonrası fake. Bok fake. Bu da mı fake amına? He? Bunlar da mı fake? Bunlar da mı fake kardeş? He? Aslan parçası. Bunlar da mı fake? Bunların hepsi fake mi? Özelden mesaj atmışım bana. Yazdım sana ama geri dönmedin bana. Nasıl olacak? <laughs> Sen beni başka kanallarla karıştırma kardeş. Bizde fake yok. Clickbait'li videolar görüp, thumbnail'i başka, video içeriği başka videolar görüp benim kanalıma gelip de bana fake atıyorsun deme. Çünkü ben challenge günlüklerinde bir şeylere kalkışıyorum. Bunu yapsam da atacağım, yapamazsam da atacağım. Başarısız oldum diye atacağım. Niye saklayayım ki? Yapamadım. Bak ben bunu bin yapamazsam ben bu videoyu yine yükleyeceğim. Yine yükleyeceğim. yedi yüz yapabildim, bin yapamadım diyeceğim mesela. Anladın mı örneğin? Veya dokuz yüz yaptım, bin yapamadım diyeceğim. Sen git yüz bin kere birinin adının söylenmesini izle. Thumbnail'i farklı, videonun içeriği farklı videoları izle. Clickbait'li videolar izle. Her challenge günlüklerinde ben terden geberirim burada. Bu halime bak.
Bir de bana gelen şeylere bak, mesajlara bak. Ben böyle kötü yorumlar yapanlara, art niyetli bir şekilde mesaj atanlara gerekli cevabı gerekli yerlerde her türlü veriyorum zaten. Hiçbir sıkıntı yok o konudan yana da. İnsanı sinir edip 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 veya emek harcadığı bir şeyin üstüne çamur atıp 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 da ondan sonra kalkıp diyemezsiniz ya sen sinirlisin, sen gerginsin, sen öylesin, sen böylesin. Ha değilseniz de yola orası kardeş. Kanala uğramana bile gerek yok. Allah yolunu battığını açık etsin. Buralara gelip de milletin emeğinin üstüne, hadi siktir et milleti, benim emeğimin üstüne, şu terin üstüne kalkıp da sen saçma sapan şekilde, art niyetli şekilde bana ne mesaj atabilirsin ne yorum yapabilirsin, anladın mı? Ha yaparsan, atarsan karşılığını elbet alırsın. Her türlü alırsın, hiç fark etmez. Ama mesaj da alırsın ama yüz yüze alırsın. Bir şekilde alırsın yani. Anladın mı? Ben sana bir şey sokarım. yedi yüz point hazır. Şunu bir yazalım hemen. Kaçırmadan. Bir elli daha. Güzel, kaldı üç yüz. Bu üç yüzü çıkartmam lazım. Bu challenge'ı tamamlamam lazım birader. Öyle böyle değil bak. Bu üç yüzü çıkarttım mı mis gibi. Ondan sonra gider keyifli keyifli bir duşumu alırım. Oo yiyeceğimi yerim. Yatarım aşağı. Zaten yoruldum. Sabah antrenman yapmışım, üstüne bunu yaparım. Etti mi yedi yüz elli? Harbiden çok yormaya başladı. Hareketin var ya, ne mekaniği kaldı, ne yapılış şekli kaldı, ne doğru düzgün yapılması kaldı. Hiçbir şey kalmadı. Allah çarpsın var ya, sırf challenge yapabilmek için kaldırıp indiririm ağırlıkları ama çok fena, çok fena kolum oğlum, iki kolum da var ya nasıl uyuşmaya başladı. Kalkma oğlum, gücüm gitmiyor lan koluma. yedi yüz elli oldu, dur şunu yazalım. Şu ellisini koyalım buraya. Şöyle de göstereyim sizlere, yalan yanlış olmasın. Kamera netle. Heh. Bak altı yüz, altı yüz elli, elli daha yedi yüz elli daha yedi yüz elli. Geri kaldı iki yüz elli. O iki yüz elliyi bir şekilde halletmem gerekiyor fakat dinlenme süresini iki dakikaya çıkardım çünkü koluma güç gönderemiyorum. Yani hareketi yapamadığım sürece de on saniye, otuz saniye, bir dakika, bir buçuk dakika dinlenmiş olmanın hiçbir anlamı yok. iki dakikaya çıkartıyorum dinlenmeyi. Kollarım biraz kendine gelsin, bir nefes alsınlar, yoksa çıkmayacak yani bu. O iki yüz elli var ya, bana bela olacak, bela.
Arkadaşlar gerçekten öldüm ya. Vallahi bak videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Harbiden bak şu terin karşılığını, şu emeğin karşılığını bir alayım artık be. Şu elliyi de unutmadan yazayım da dur. elli daha sekiz yüz. dört yüz burası, dört yüz burası. sekiz yüz. Kaldı iki yüz kardeş. Sakin. Çok zorlanmaya başladım. Hele ki o otuzdan sonra var ya artık essetten gelmiyor yani. Kolumu zaten sıkamayırım şu an. Kolumu sıkma diye herhangi bir şey yok. Kolum oho uyuşmuş bir yandan, ağrı bir yandan, kaldıramay bir şeyi bir yandan derken o iki yüzü kaldıracağım ama dur. yüz bura yüz bura tekrar daha yapacak. Bekle. Beklemede kal. İzle. Etti sekiz yüz elli. Geriye kalan o yüz elli var ya çok zor geçecek. Harbi çok zor geçecek çünkü burada yirmi sekiz yirmi altıdan sonra mı yirmi sekizden sonra mı çok zorlanmaya başladım. Gördünüz siz de. Zaten normal bir şekilde kaldırış değil yani o. O yüzden o geri kalan yüz elli var ya bizi bitirecek. Ama yine de ne yapmayız? Vazgeçmeyiz. O yüz elli bizi bitirse bile çekilecek. Hemen şuraya unutmadan yazayım da elli mi? Daha sonrasında bir elli artı başımıza çıkmasın. Kollarım var nasıl ağrıyor, nasıl titriyor, nasıl uyuşmuş. Abo! Etti mi dokuz yüz aslan? Kaldı yüz. Kaldı yüz. Şunu unutmadan yazalım da. Artı bir elli daha çekmek zorunda kalmayayım. Ulan yazı yazamayırım ya. Böyle bir şey olabilir mi? dokuz yüz. Kaldı yüz kardeş. Yüzü de çektik mi var ya. Mis gibiyiz bugün. Bebek gibiyiz. Vallahi bebek gibiyiz. Var ya o gönül rahatlığı. Oh mis. Böyle gideceğim suyuna soğuk suyu açacağım. Bir sokacağım kafamı içine var ya kafamdan dumanlar çıkacak. Harbiden çok yoruldum ya. Bir de Trabzon sıcak. Hani Trabzon'da sıcak mı olur falan demeyin kardeş. Trabzon'da nem oranı çok yüksek. Denizde tuz olmadığı için. Harbiden çok yüksek ve insana nefes aldırmıyor. Yani sıcak olmasına gerek yok. Darlıyor zaten. Sıcak olsa bu kadar darlanmazsın belki de ama o darlay ya seni. Hava seni darlay ya. Nefes aldırmay ya sana. O sana sıkıntı yaratıyor işte. Bir de bende sinüzit var. İyice bizi mahvediyor. <laughs> Oluyoruz. O yüzden de çok kusura bakmazsanız sevinirim. Şu an var ya o yüz gözümde o kadar büyüdü, o kadar büyüdü, o kadar büyüdü ki. Yani şu an tek yapmak istediğim şey o yüzü çekip direkt banyoya soğuk suyun altına koşmak. E ne duruyoruz o zaman? Fazla vakit kaybetmeyek daha fazla.
dokuz yüz elli, dokuz yüz elli, dokuz yüz elli, dokuz yüz elli kaldı, elli kaldı, elli kaldı, elli. Kim çekecek o elliyi? Oğlum o elli o kadar büyür mü gözde ya? Şunu bir yazalım, dur dur. Az sonra çıkacak başıma artı elli çek diye. Şuradan dokuz yüz ellimizi alalım. Güzel. dokuz yüz elli tamam. Geri kaldı elli kardeş. O elliyi de çektik mi? Bitti. Ben de bittim de o elliyi çekmem lazım. Şimdi bir iki dakika nefeslenme, dinlenme vereyim kendime. İki dakika sonra görüşelim. Oh! elli lan bitti. Bin hammer curl. Mission complete. Biz video terimizi emeğimizi akıtırız. Siz de şu beğeni ve abone ol butonlarına bir terinizi emeğinizi bir akıtın da bize bir terimizin emeğimizin karşılığını bir verin de verin de kardeşim verin. Evet arkadaşlar, bin hammer curl challenge'ımızın da üstesinden Allah'a şükür ki gelmeyi başardık. Allah yukarıda, ben dedim ki öyle beş yüzü geçeyim, hani en azından yarısından fazlasını yapayım. beş yüz, altı yüz, yedi yüz çıkartayım bir kendimce. Ondan sonrasını başaramazsam başaramadım diye atarım. Neyi başaramadın mı diye bir efekt var ya, onu da eklerim. Fakat Allah'ıma şükürler olsun. beş yüz bu kola, beş yüz bu kola tekrar yaptırmaya başarabildik. Şu an kollarımı sıkabilsem aslında size kollarımı da göstermek istiyorum ama hiçbir şekilde ne kol sıkma, ne şişe tutma, ne bir şey yapma. Bu şey var ya, şu an tuttuğumdan emin bile değilim. Vallahi bak ağrı var içinde, titreşim var, sızı var. Şimdi gönül rahatlığıyla gidip duşumu alabilirim. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın dedikten sonra şöyle bir şey ekleyeceğim. Kardeşim elli küsür mü altmışa yakın mı ne videomuz var. Hala bin dört yüz abonem var. La şu abone ol butonuna basmaktan korkmayın da abone olun, videoları izleyin, videolara like atın ki daha çabuk çabuk büyüyelim. Bak burada bin tekrar yaptım ya. beş yüz bu gola, beş yüz bu gola hammer curl yaptırdım. bin hammer curl challenge yaptım ya. La beğenin, abone olun da daha ne yapalım size? Adam mı keselim yani kamera karşısında illa? Ne yapmayısınız? Beğenip abone olmayı unutmayısınız. Anlayın mısın? Allah'a emanet, kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.